Kars'ta Sarıkamış şehitlerini anmak için binlerce kişi ellerinde Türk bayrağı ve meşalelerle yürüdü.
Sakarya'dan geliyoruz. yüz yedi yıl önce burada şehit düşen atalarımızı anmaya geldik.
Sarıkamış Harekatı'nın yüz yedinci yıl dönümünde şehit olan doksan bin asker için program düzenlendi. on beş Temmuz Demokrasi Şehitleri Meydanı'nda toplanan yaklaşık on bin kişi hava sıcaklığının sıfırın altında on dereceye düşmesine rağmen yürüyüşe başladı. Türkiye'nin farklı illerinden gelen vatandaşlar ellerinde Türk bayrakları ve meşalelerle üç kilometrelik yürüyüş sonrası yukarı Sarıkamış Şehitliği'ne geldi. Yürüyüşün ardından Kars Valisi Türker Öksüz ve beraberindekiler şehitlikte hazırlanan Ruhunuz Şad Olsun yazısını meşalelerle ateşledi. Şehitler için dua okundu. Vali ve Belediye Başkan Vekili Türker Öksüz, şehitlerin bıraktığı büyük emaneti sonsuza kadar taşıyacaklarını söyledi.
Bugün bize bıraktıkları ülkeyi biz de onların bıraktığını büyük bir emanet olarak sonsuza kadar inşallah taşıyacağız. Onlar hakikaten çok büyük bir kahramanlık destanı yazdılar. Donarak şehit oldular. Kefenleri bembeyaz kar oldu. Çok dramatik bir durum ama aynı zamanda mücadelenin, azmin, gayretin çok büyük bir e, eseri diye düşünüyorum Sarıkamış şehitlerinin yaptığı.
Program kapsamında Kars'a giden Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da sabah namazında cemaatle buluştu. Sarıkamış Harekatı'nın yüz yedinci yılı dolayısıyla şehitler için okunan yüz yedi bin hatmin duasını yaptı.
Sallu ala Rasulina Muhammed.